Un, şeker, maya, su ve bolca kullanılan tahin karışımından elde edilen hamur el maharetiyle açılıyor. Büyükçe açılan yufkanın üzerine tahin dökülerek rulo şeklinde kıvrılıyor. Ramazan ayının gelmesiyle Konya'da fırın ve pastanelerde özel mesai harcayan ustalar günlük binlerce tahinli pide üretiyor.
Hem iftarda hem sahurda ünü Konya'dan dünyaya yayılan vazgeçilmez lezzetlerden bir tanesi de tahinli pide.
Yıllardır bunun hastasıyız biz.
Seviyoruz. Dün almıştım, bugün de alıyorum. Tekrar geldim. Her gün alıyoruz.
Tahinli pide olmadan oruç tutmuyorlar <laughs> genelde.
Benim yaşım 60, ben 50 senedir bunu yerim.
Ramazan ayında tüketilen en ünlü gıdalardan birisidir tahinli pide. Konya'mızın Kadınhanı ilçesine has.
Ustaların el maharetiyle şekillenen hamur fıstıkla, cevizle ya da kaymakla buluşuyor.
Cevizli en çok giden çeşidimiz. Cevizli tereyağlı var, cevizli kaymaklı var, Antep fıstıklı var. Tabi bunun haricinde değişik çeşitler var. Onlar sipariş üzerine yapıyoruz. Genel giden çeşitler bunlar.
Her sene bu günü bekliyoruz sabırsızlıkla.
Ramazanın vazgeçilmez tahinli pide.
Olmazsa olmaz.
Tok tutması ve tahinin verdiği özel tat dolayısıyla tercih edilen tahinli pide, kentte iftar ve sahur sofralarının olmazsa olmazları arasında yer alıyor.
Sahurda başlıyoruz. Bu hengame, bu yoğun çalışma sahurdan iftara kadar devam ediyor. Elimizden geldiği kadar müşterileri mağdur etmemek için uğraşıyoruz.
Konya'nın ilk tahinli pide işletmecilerinden olan Fatih Yemenici, tahinli pidenin özelliklerini şöyle sıralıyor.
Ramazan'da hem tok tutar hem de susatmaz. Güzel bir sahur lezzetidir. Üzerine de şerbet döktüğümüz zaman çok da güzel bir iftar tatlısı olarak yenir.
Tok tutuyor yani. Bir de Mehmet Usta'nın tahinli pideleri güzel. Yıllardan beridir biz tüketiyoruz.
Tatlısı da güzel oluyor. Evde de beğeniyorlar.
Özenle hazırlanan tahinli pidenin fırın yolculuğu ise 10 dakika sürüyor.
Fiyatlarda tabii geçen yıla oranla girdi maliyetleri, özellikle işçilik maliyetlerindeki aşırı yükselmeden dolayı bir miktar yükseliş var.
Bile bile sabah erken geldim, teynayken alıvereyim diye. İkisini hediye aldım, birini de kendime aldım. Afiyet yiyeceğiz ömrümüz varsa inşallah.
Çocuklarım da kendim de çok seviyoruz.
Sade seviyoruz, alıyoruz, çok beğeniyoruz.
Maharetli ellerden çıkan pideler yurt dışına dahi gönderiliyor. İnternet üzerinden pide siparişi verilebiliyor.
Yurt içinde kargoyla bütün illere gönderiyoruz. Yurt dışına da götürmek isteyen müşterilerimiz kendi yanlarında götürebiliyorlar. Kargoyla götürmek biraz masraflı olduğu için genelde gidenler götürüyor yurt dışına ama yurt içinde bütün şehirlere kargoyla gönderim yapıyoruz.
İstanbul'da tanıdık eş dost var, oralara gönderiyoruz.
Vallahi yıllardır alıyoruz, tercih ederiz. Güzel.
Bu lezzeti tatmayan insanları, müşterilerimizi, dostlarımızı muhakkak bekliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.